Ananaslı pasta 8-10 kişilik. Malzemeler: 1 adet hazır pandispanya, 1 paket toz pasta kreması, 1 adet orta boy ananas, 1,5 su bardağı soğuk su, yarım su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 4 yemek kaşığı rendelenmiş beyaz çikolata. Püf noktası: Hazırlayacağınız pasta kremasına ekleyeceğiniz malzemeler değişiklik gösterebilir. Paketlerin arkasında yer alan tariflerden yararlanın. En az 2 saat kadar buzdolabında beklettikten sonra servis edin. Hazırlanışı: 1 paket toz pasta kremasını oval cam bir kaba aktarın. Üzerine yarım su bardağı su ekleyerek mikser yardımıyla çırpın. Ayrı bir cam kapta 1 su bardağı suyu, yarım su bardağı pudra şekeri ve 1 paket vanilya ilavesiyle karıştırın. 1 adet hazır pandispanyanın taban kısmını yuvarlak metal bir plakanın üzerine alın. Kek tabanını hazırladığınız şekerli suyun yarısıyla ıslatın. 1 adet ananasın sap kısmını kesin ve kabuklarını soyun. Ananası ikiye kesip iç kısımlarındaki küçük birer üçgen parçayı keserek çıkartın. Ortadan ikiye kesip orta kısmında yer alan sert bölümü çıkarttığınız ananası yarım ay şeklinde dilimleyin. Ardından her bir dilimi iki eşit parçaya kesin. Bir kısmını pastanın üzerine süslemek için ayırın. Islattığınız kekin üzerine hazırladığınız pasta kremasının 3'te 1'ini koyup bir spatula ile kekin üzerine yayın. Kremanın üzerine dilimlediğiniz ananasları dizin. Ananasların üzerine bir miktar beyaz çikolatayı bir yemek kaşığı elde edilecek kadar rendeleyin. Üzerine pasta kremasının 1/3'lük kısmını koyarak bir spatula ile kremayı yayın ve üzerine diğer kat pandispanya keki ile kapatın. Kalan şekerli suyu bir fırça yardımıyla kekin üst katının üzerine sürün. Kenarlardan taşan kremayı bir spatula ile sıvayarak düzeltin ve fazla kremayı alın. Pastanın üzerini ve yan kısımlarını kalan krema ile sıvayın. Üzerine beyaz çikolatadan 3 yemek kaşığı kadar rendeleyin. Ayırmış olduğunuz ananas dilimleriyle pastanın üzerini süsledikten sonra dilimleyerek servis edin.